Şu anda sebzelerin fiyatı biraz yükselişte yani. Tabii ki Urfa'nın şeysi bitti. Dışarıdan mal geliyor. Dışarıda da gelince haliyle yükselmiş.
Ya müşteri şu an bütçesine göre alıyor. Yani eskisi gibi örneğin beşer oner kilo alamıyor her çeşitten. Aldı mı bir kilo iki kilo da mecburi ihtiyaçları alıyor.
Kış aylarına girdiğimiz bu günlerde sebze ve meyve fiyatlarında ciddi yükselişler meydana geldi.
Şanlıurfa'da kurulan pazarlarda sebze ve meyvelerin fiyatları ne durumda? Esnaf ve vatandaşlar fiyattan ne kadar memnun, gelin beraber soralım.
Müşteri biraz şikayetçi tabii. Fiyatlar yükselince müşteriler de biraz şikayetçi oluyor. Aynen.
Yani kalabalık mı müşteri yoğunluğu yoksa?
Karabalıktır. Aynen aynen. Eski şey devam ediyor.
Vallahi normal. Ne iyi ne kötü idare ediyoruz.
Peki kazanıyor musunuz? Kazanç elde ediyor musunuz?
Allah'a çok şükür idare ediyoruz. Ekmeğimizi çıkartıyoruz.
Esnaf semt pazarlarında sebze ve meyve fiyatlarının yüksek olmasının nedenini ürünlerin dışarıdan gelmesine ve akaryakıt fiyatlarının yüksek olmasına bağlıyor.
Şu an çok yüksek, her şey yüksek, kimse bir şey alamıyor. Maddi durum çok kritik. Yani soğan olmuş sekiz lira, patates olmuş sekiz lira, dokuz lira. Yani domates olmuş on sekiz yirmi lira. Yani kimse alamıyor, gücü yetmiyor. Sarımsak en basit örneği. Bir insan turşu yapacak, kilosu kırk lira.
Ee, Urfa'da şu anda Urfa'nın üretimi bitti. Patates Urfa'da az ekiliyor. Soğan ekiliyor, soğan da bitti. Diyarbakır malı vardı. Diyarbakır'da Diyarbakır'ın malı da bitti. Şu anda soğan dışarıda geliyor. Patates de Ankara'da geliyor. İşte patates Niğde'de, Nevşehir'de geliyor. Sivas'ta geliyor. Soğan da şeyde geliyor. Ankara'da geliyor. Dışarıda geldiği için yol hakkı da binince pahalı oluyor.
Vatandaşsa pazar fiyatlarının yüksek olduğunu belirtiyor.
Fiyatlar şu an biraz biraz bir teprenme var. Yani bir, bir hafta on güne göre biraz bir bir kıdım da olsa biraz bir değişiklik var yani.
Müşteri çok şikayetçi bu durumdan.
Müşteri var mı yani?
Yani müşteri yani eskiye göre daha çok az. Yani müşteri şu an gelemiyor. Geliyorsa da mesela hem iyisinin çuvalın içinde böyle yumuşakları falan çıkıyorsa diyor ki onları bize satın diyorlar. Yani iyisini alamıyor ha, artık gücü yetmiyor kimsenin ha.
Ya şu an e, meyve uygun da fiyatı, sebze biraz yüksek. O da mevsim değişikliğinden dolayı, bir de arada tarla domates sebze olsun tarla malı bittiği için şu an sera geçiş var. O yüzden sebze bayağı yüksek. Ha meyve de geçen yıllara göre onlar da yüksek.
Domates pahalı, patlıcan normaldir. Mevsimine göre bir, en pahalı olan domates, salatalık, üzüm, marul bunlar çok pahalı.